Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Zaten ben tanıyorsunuzdur. Arkadaşlar, geçmiş serilerde elmas bulmuştuk hani. Ve şanslı madenimiz bize elmas verdi. Evet, neyse evden çık. Şimdi arkadaşlar ben bir madenime gideyim dedim. Şimdi onun için lan ne yapıyoruz ha? Zengin olduk değil mi? Abi zengin olduk. Biz zengin olmuşuz. Haberimiz yok lan. Şunu at gitsin ya. Oo, bayağı bir zenginiz ha. Zenginiz. Zenginiz. Şimdi şunu at. Şunu yaptım. Şurada dışarı çıkıyorum. Ekinlerimiz büyümüş mü? Evet. İşte. Şimdi ben bir elmas kılıncımla biraz deneme yapacağım. Onu da size göstermeyeceğim arkadaşlar. Yanlışlıkla akşam bir yeri kırabilirim. Arkadaşlar yani biraz korkulu olacak. Öyle size göstermeyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok deneme yaptım. Arkadaşlar denerken kendim korktum arkadaşlar. Neyse bir sekiz tane sandık yapalım bakayım. Bir tane oldu. Şimdi biz bir şuraya bir gizli yer yapalım bakalım. Şuradan şöyle kır küreğimizi. Gizli yer yaptım. İşte yaptım. Şimdi buraya sandıklarımı bıraktım. Aa. Şu anlık şöyle bırakalım. İşte. Abi iki tane sandığım boş gitti. Ben burada kaldım. Arkadaşlar burada kaldım lan. Anasını satayım, burada kaldım. Şimdi ben burada şunlar kırıp çıktım. Hmm. Arkadaşlar <laughs> burada kaldım lan. Ben kendime bir merdiven yapayım da orada kalmayayım.
Şimdi iki tane merdiven yaptım. Bak. Oo, altı tane olmuş. Şimdi şuraya bir koyalım. Çok fena kasıyoruz ha. Gelişiyoruz ha baba. Gelişiyoruz. Şimdi gerçi kısa şuraya bak. Bırakayım bakayım. Hemen bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle tohumları şunu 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 şunu. Hepsini. Şunu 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 şunu. Bir de şunları arkadaşlar. Elmas kılıcım yanımda alacağım. Şimdi bir tane de su alalım, bir tane de. Ben acıkmışım lan. Ne? Şimdi ekmeği yedim. Kazmamı alayım. Değerli madene hemen gideyim. Kazmam neredeydi benim? İşte. Şimdi bu değerli madenime gidelim. Bu sefer de bize ne vermiş bakalım. Bakalım bize. Oo! Lan. Bu zümrüt mü? Lan zengin zenginiz. Zenginiz artık, zenginiz. Arkadaşlar oradan artık gelmeyeceğim. Zenginiz artık lan. Zümrütümüz oldu. Neyimiz artık lan artık bizim. Neyimiz yetmiyor arkadaşlar. Oo, dokuz seviye olduk. Çok iyi. Şimdi çoklu hızlıca kasıyoruz. Şunlar da kaldı. Lan, lan bu da ne? Lan sandık buldum. Lan. Arkadaşlar vallahi billahi ben koymadım arkadaşlar. Ben bunları sandığa bırakmadım. Ben antrenman yapıyordum. Sandık geldi lan. Bedava sandığımız oldu. Ve artık. Şöyle şunları da yiyeyim. Ateş. İşte nyam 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 nyam. Beleş. Beleş. Arkadaşlar zenginiz. Zenginiz. Vallahi zenginiz. Çok zenginiz. Milyoneriz, trilyoneriz. Şimdi bu ne büyüsüymüş bakayım. Hmm, aç. Yani kırmızı basılıyormuş arkadaşlar. Şimdi bize bir örs yapmak için.
Bolca demir lazım. Şöyle sandığı da yakalım gitsin ya. Ne olacak sanki? Artık zenginiz lan. Zenginiz zengin. Zengin olduk sen evladım. Arkadaşlar bugün paylaşacağım, cehenneme gideceğiz. Evet arkadaşlar, cehenneme. Şimdi bunlar bir pişsin, ben bir öz yapayım bakayım. Oh, arkadaşlar çok yoruldum ya. Bak işte burada. Şimdi şunu şöyle. Bak ama bu adıdır işte. Şimdi bakalım. Bu X. Adı, adı ne olsun? Adı abi olsun. A B. Abimizi alalım bakalım. İşte abi nasılsın abi? Nasılsın abi? Şimdi şimdi yaratık avına çıkacağız. Şimdi ağzını burnunu kır. Tamam. Onca kişinin yanında yapma tamam abicim. Şimdi şu ineği Onu tek atıyor lan. Annem çok severim. Evet arkadaşlar, bir de değerli madene gittik ve zengin olduk orada. Evet arkadaşlar ve bildiğiniz gibi çok güzel bir eşyalar bulduk. Şimdi şunu bifteğe bir, bir ad verelim bakalım. Bifteğe adı verelim. Adı olsun biftek.
Adilə. Durun yerinizi, pijamalarınızı giyin, gelin yaxın görün.
Evet arkadaşlar, hepsine ad verdim. Altın elma, biftek, abi, demir, demir. Tabii ki. Şöyle bir çok güzelmiş. Anne siz de bilin. Arkadaşlar videodan sonra ben Nether'a gidiyorum. Videodan sonra şimdi biz bir madenimizin yanına gidelim bak. Abicim konuş bakayım. Bence bu güzel madenimiz bize love kovaları verecek.
Lan tabii ki korktum. Salak. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Dünyanın şanslı insanıyım. on tane bize kovası verdi. Bunlarla gidip Nether'a gideceğim. Şimdi şu an şurada obsidian çok güzel olmuş. on tane şu an lav kovası. Şimdi hızlı hızlı toplayalım. Şimdi şunları kazalım bakalım. Arkadaşlar şarjım bitti. Ama ben yine size video atacağım. Evet arkadaşlar, on tane oldu bile. Şimdi bize bir çakmak lazım. Arkadaşlar ben burada bir çakmak madenli mi verdi arkadaşlar? Bilmiyorum ya. Hiç görmedim ben. Gidip bir soralım bakalım. Evet. Madencik sen mi verdin bana bu çakmak? Öyle. Şunları da alalım. İki, üç, dört. Hepsini aldık. Ender portal yapacağım da nedir? Şimdi. Ne? Evet arkadaşlar, şarjım çok fena bir bitti. Ekran karardı. Şimdi portal yaktım. Evet oldu. Şimdi bir ikisine girelim bakalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.